Into Adobe Audition, and we can actually go into, okay, so all of this is, uh, is me as an
Yapay zeka yazılımıyla insan sesi klonlanıyor. Kopyalanan ses dolandırıcılar ve siber haydutların elinde tehlikeli bir silaha dönüşüyor.
Ses klonlama işleminin yapılması için kaydedilen sesin bilgisayar yazılımına yüklenmesi gerekiyor. Bu aşamadan sonra yazılım, klavye ile yazılan her kelimeyi bu ses ile söyleyebiliyor.
Öncelikle e, geçmişi bin dokuz yüz doksan yedi yılına dayanan aslında deepfake teknolojisine barındırıyor. E, Deep Learning dediğimiz makine öğrenmesi. Burada temel olarak sahte videolarla görsel ve işitsel olarak gerçeğinin neredeyse birebir benzeri videolar ve e, görüntüler, sesler elde edilmeye çalışılıyor. Bu teknoloji kapsamında kişiye gerçekte hiç söylemediği, hiç yapmadığı hareketler yaptırılmış gibi gösterilerek e, insanları e, kandırmaya yarayan bir teknoloji olarak saldırganlar tarafından kullanılıyor.
Dolandırıcılar ses klonlama yöntemiyle büyük şirketleri hedef alıyor. Şirketin yönetici veya ortaklarından biri gibi arayarak para istiyor.
iki bin on dokuz yılında Almanya'da yer alan bir enerji şirketi yaklaşık iki yüz elli bin dolar değerinde dolandırıcılığa maruz kaldı.
Ses klonlama yalnız bireyleri değil, devletleri ve uluslararası ilişkileri de tehdit ediyor.
Gerek liderler olsun, gerek vatandaşlar olsun, ses kayıtlarının taklidi yapılarak büyük kitleler harekete geçirilip insanlar etkilenebiliyor. Taklit ses videolarıyla devletler arası, uluslararası meseleler bir kriz haline dönüştürülebilir.
Sanat dünyası da ses klonlama işleminin tehdit ettiği alanlardan biri.
Ses sanatçıların e, el yayınlamış oldukları kendilerine ait e, ses kayıtlarını bir veri tabanında e, bütünleştirip bunu e, ses klonlama veya deepfake algoritmalarıyla çalıştırarak birebir aynısını çıkartıp aslında bir albüm bile yayınlayabiliyorlar.
Telif hakkı, kişisel verilerin korunması gibi birçok alanda ses klonlamaya karşı güncellemelere ihtiyaç duyuyor.